Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle BİM'lere gelen üçlü paketlerden birini inceleyeceğiz. Ben diğerlerini almadım çünkü güzel arabalar yoktu. Benim seçtiğim paket bu. Bu şekilde oluyor arkadaşlar paket. 3 araba var içerisinde. Arkada her zamanki Hot Wheels yazıları. İşte burada sponsorlar var. Honda, Acura gibi. Kutumuzu açalım. 3 tane arabamız var arkadaşlar. Bir adet Nissan var, Porsche var, Plymouth var. İlk önce Nissan'la başlayalım arkadaşlar. Nissan Skyline 2000 GTR modeli, eski ama çok hoş bir araç. Arka tarafta Skyline yazımız var. Sinyalimiz boyalı. GTR yazımız var. Stoplarımız gayet başarılı bir şekilde detaylandırılmış. Arka tampon krom. Yan taraflarda diğer tarafta olduğu gibi siyah çizgi şeritlerimiz var. Hot Wheels logomuz var. Jantlar boyalı değil, siyah, ancak çizgiler ve arabanın rengiyle çok uyumlu olmuş. Yakışmış. Ön tarafta hiçbir şekilde detayımız yok. Sadece farları yapmışlar ama hani detay vermemişler. Boyasalar daha güzel olabilirdi bu kadar güzel bir arabada. Ön tamponda yine arkada olduğu gibi krom ve altı tamamen krom bir şekilde bizi karşılıyor. Aktarım organlarının egzozları güzelce yapmışlar. Güzel olmuş. Arabamız bu şekilde. Bunu bir kenara koyup diğer arabamıza geçebiliriz. Evet, Porsche. O bir Porsche. Porsche 911'imiz burada bizleri karşıladı. Farları cam galiba, plastik yani, en azından detaylı yapılmış. Üzerinde çizgiler var. Bunlar aldığımda camdan dolayı görmedim. Ön camımızda da biraz çizikler var. Sileceklerimiz var. Şuralarda detay yok ızgaralarda. Jantlarımız güzel. Yanlarında krom halkalar var. Arkasında evet Porsche 911 GT2 yazımız var. Arka stoplar detaylandırılmış. Arka yani alt tarafı düz.
69 Plymouth var. Alev desenli Amerikanlar güzel oluyor ya. Ya Amerikanların hepsi güzel de. Plymouth yazımız var. Yanlarda alev desenlerimiz var. Yine jantlarımızda krom şeritler var. Ön farlar detaysız. Krom yok. Tamponlar plastik. Diğerlerinde olduğu gibi krom yok. Kaputta yine alev desenleri kabartmamız var. Kapı koluna detay yapmışlar. Keşke farları da yapsalar. Arka tarafı tamamen <laughs> facia. Hiçbir şey yok. Bir iki boya damlatsaydınız var ya. Alt tarafında yani nispeten Porsche göre en azından diferansiyel falan yapmışlar. Ama hiçbir şekilde bunda da egzozumuz yok. Videomuz bu kadardı. Bundan sonra daha çok video atmaya çalışacağım. Yeni arabalar, yeni araçlar gelecek. Arkada gördüğünüz gibi başka arabalar da var. Bende olan başka arabalar da var. Hepsini çekmeye çalışacağım size. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.